Aynaya her sabah bakıyoruz. Yüzümüzü, dışımızı görmek için. Bu bir dünyasal bir bakış. Aynaya her baktığım zaman gülerek baksam arkadaki hakikati göremiyorum esasında. Dışımızı, suretimizi görmek için baktığım ayna benim fiziksel dış görünümümü bana gösteriyor. Bakıyorum, bugün Jaklin çok güzelsin, tamam şöyle, buran çirkin, şuran... Kendime eksikliklerimi görüp ona kendime göre bir şekil veriyorum. Bu bir dünyasal görüş arkadaşlar. Peki ben bu dışımı düzeltmek için bu kadar mücadele edip bu kadar zaman harcıyorsam, peki aynanın arkasındaki o hakikati nasıl göreceğim? Gülerek baktığım zaman aynaya, halbuki gerçek olan aynanın arkasındaki o görüşü, içimin kanayan duyguları, arzularım, benim yanlışlarım, hatalarım ve benim, yalnız benim bildiğim ama sizlerin bilmediğim, sizin bilmediğiniz gerçekler. Evet, gerçekleri gösteriyor ayna, dünyasal bakışta, fiziksel olarak. Ama kutsal kitapta öyle değil. Kutsal kitaba göre ruhun aynasıdır. Aynamız. Bu ayna, bu fiziksel bedenimizin aynası bizi gösteren, bizi tanıtan tabii ki yürektir. Biz yüreğimizi ne kadar temiz tutarsak, yüreğimizi ne kadar Rab'be açarsak, bence yansıma o kadar güzel olacaktır. Ben önce Yaratılış 1:27'deki şu sözleri söylemek istiyorum. Tanrı insanı kendi suretinde yarattı ve yaşam soluğunu burnuna üfledi ve birer bir can yaptı. Adem bahçesinde Adem'e o nefesi üflediği zaman bir birey olarak her şeyin doğru, her şeyin tam ve doğru ve güzel olduğunu gördü. Rab yarattığı her şeyden hoşnuttu. Dünyayı bütün her şeyiyle mükemmel ve eksiksiz yarattı ve kenara çekildi. Bizler beden olarak onun birer nümesiyiz, yani ondan bir parça, bir noktası. Çünkü yaşam soluğu bizde, içimizde. Peki biz içimizi nasıl temiz tutabiliriz? İçimiz için ne yapabiliriz biz? Yakup 1:22'deki ayeti okumak istiyorum. Tanrı sözünü duymakla kalmayın, sözün uygulayıcıları da olun. Sözün dinleyicisi, uygulayıcısı olmayan kişi kendini görür ama sonra unutur. Biz içimizi unutuyoruz arkadaşlar. Biz dışımızla o kadar çok meşgulüz ki, fiziksel dünyayla o kadar meşgulüz. Sürekli kıyafetlerimizi, üstümüzü, başımızı, her şeyimizi düzeltmeye çalışıyoruz. Oysa bizim gerçekten düzeltmemiz ve güzelleştirmemiz gereken Orijinal bedenimiz, orijinal o varlığımızın üzerine varlık katacağımız daha bir güzelliklerimiz, daha bir ışığımız olması gerekiyor. Bu nasıl mümkün? Bu bizimle mümkün değil. Çünkü kutsal kitapta denildiği gibi Tanrı suretinde olan bizler günahla, yanlışla, yani günah dediğimiz biliyoruz ki hedefi vuramamak, yani Tanrı'nın istediğini yapmamak, Tanrı'nın gözünde hoşnut olmayanları yapmak. Biz bunları yaptığımız için kirlettik bu bedenimizdeki o gönülümüzü, o yüreğimizi, içimizi. O ilk aşkımız, o ilk bize gelen o nüme o kadar çok temiz ve ak ve ışıl ışıl parlaktı ki bize aynaydı. Biz o aynayı parlatamadık. O aynanın üzerindeki lekeler var. O kadar karanlık ve dolu ki kötü arzularımız, isteksizliklerimiz, bedensel arzularımız, yanlışlarımız, bize göre iyi olan ama başkasına göre iyi olmayan şeylerle doldurduk ve kirlettik bedenimizi. Aynanın sahibi bize şöyle diyor. Yuhanna 14:6. Ben yol, yaşam ve gerçeğim. Babaya ancak benim aracılığımla gelebilirsiniz. Bu İsa Mesih'in sözüdür. Her şeyi yaratan o mükemmellik, o muhteşem yaratan bize hediye olarak İsa Mesih'i bir lütuf olarak bize sunuyor. Bize bir fırsat, bir önemli bir muhteşemlik sunuyor bizlere. Ve biz ne yapıyoruz? Zaman içerisinde onu unutup, yalnız dışa odaklanıp ruhsallığımızı ve içimizdeki o ışığı söndürüp karartıyoruz. Karanlık bir yüreğimiz var. O kadar çör çöp dolu ki Tanrı'nın ışığının orada barınması için herhangi bir nokta yok. Peki, Mesih'in varlığı, bu yürekteki bu varlığı bu çöplerle örtülüyken Tanrı'nın ışığının orada parlaması nasıl mümkün olacak? Çünkü Tanrı ışığı girdiği her yeri karanlıkları aydınlığa çeviren, gerçekten kudretli ve kuvvetli bir şey. Yakup der ki, sözü işitip uygulamayan, aynaya bakıp kendi yüzünü unutan, bu dışsal unutkanlık yaratan kişi ruhsal kördür der. Evet, biz kendimize körüz ama başkalarına geldiği zaman gözlerimiz cin gibi. Kendi aynamızı, içimizdeki aynamızı görmüyoruz ama diğerlerine diyoruz ki ay bu olmamış, sen bunu yapmışsın, sen şunu yap, sen onu giymişsin, sen doğru değilsin. Benim düşünceme göre insanları yargılıyorum ve mahkum ediyorum. O zaman ne yapmam gerekiyor? Önce kendi içimdeki çöpleri, pislikleri temizlemem gerekiyor. O da Mesih, ruh olan Mesih sayesinde mümkündür.
Aynada yalnız ben yokum. Fiziksel olarak baktığım zaman orada fark edemedim. Beni çağıran bir ilahi bir kıvılcım var. O kıvılcımı fark ettiğim an çalışmak istiyorum. Nasıl çalışmak istiyorum? O çöpleri açıp ve eski o ilk bene dönmem gerekiyor. O zaman hakiki yansımayı sağlamış oluyorum. Sağlamak üzere oluyorum. Rabbin ruhuyla aynı surette dönüşerek yücelikten yüceliğe değişiyoruz. Bu sıradan bir değişim değildir. Bu sıradan değişim değil. Çünkü bu önce içsel taşımızı yontarak olması gerekiyor. Dediğim gibi bu bizdeki mevcut olan, Tanrı'ya aykırı olan bu fikirler, düşünceler, davranışlar, bunların her birini temizlemem gerekiyor. Benim kendi taşımı önce benim yontmam gerekiyor. Ben çok öfkeli bir insanım. Parladığım an gözüm hiçbir şey görmüyor. 5 dakika sürüyor. 5 dakika sonra ben ben değilim. Çok pişman oluyorum. Bu senelerdir böyle ben kendimi şimdi artık biliyorum. Bazı şeyleri kavradım. Durdurmak için çok mücadele ediyorum. Evet, bir yol alıyorum. Ama çok ağır ilerliyorum. Benim planım Tanrı'nın planı değil arkadaşlar. Ondaki o planda ben küçücük bir noktayım. Bu içsel taşımı yontarak ne yapabiliyorum? Bu karanlıklığı, gerçekten bu karanlığı kapatabiliyorum. Karanlığın ışığa dönüşmesi gerekiyor. Bendeki o karanlık ne zamanki ışığa dönerse benim kabım, yüreğim o zaman aydınlığı yansıtacak duruma geliyor. Burada içimdeki nefsimin erimesi gerekiyor. Bendeki ego, bendeki bu negatif erimesi ve burada hakikatin görünmesi gerekiyor. Hakikatte İsa Mesih'in varlığı, sözleri, kendisi. Bunu kavradığım an, evet o zaman ışık benden yansıyacak. Ben yansıttığım gibi bir de insanlara ayna olabileceğim. Bu yolculukta kendi yüzümü bırakıp Tanrı'nın yüzünü seyretmek için onu aramak istiyorum. Ve ben herkese soruyorum, buradaki bütün kardeşlerimize. Arkadaşlar, aynadaki görüntünüzden hoşnut musunuz? Ne yansıttığınızı biliyor musunuz? Çünkü biz kendimize körüz ama başkasının gözündeki o küçücük bir şeyi bildiğimiz gibi fark edemiyoruz. Lütfen birbirimizi Tanrı sözüyle uyarıp daha aydınlık bir gelecek için, daha iyi bir ben olmak için teşvik edelim. Gerçek ayna Mesih'in yüzü dedim. Çünkü ondaki tüm insanlığın hakiki sureti var.
Aynadan içeri girmekse bu suretin arkasındaki o sırrı açıp ben de yeni bir yaşam, yeni bir ışık ve var olan o gücün üzerinde çıkıp daha bir yükselebilmem, daha iyi bir parlamam. Önemli olan benim gerçekten ışığı yansıtabilmem. Fiziksel olarak baktığımız zaman göremiyoruz fakat dünyasal bakışlarımızda hep aynamızı parlatırız, yüzümüzü parlatırız. Fakat şöyle bir şey var. İçimizi parlatmak için, içimizi temizlemek için ne yapmamız gerektiğini ben özetle şu bir üç noktada söylemek istiyorum. Mesih'e bakışımız, ilk önce ona bakışımızın düzelmesi gerekiyor. Bunun için ruhumuzun açılması ve Tanrı'nın ışığını gerçekten fark etmemiz gerekiyor. İkinci olarak bu ışığı yansıtmak için ne kadar temiz ve saf bir yürek sahibi olursak o kadar net bir şekilde Tanrı'nın ışığını yansıtabileceğiz. Üçüncü olarak da bu ışığı başkalarına taşımak için her birimizin ayna olması gerektiğini bugün bir kez daha, bir kez daha tekrar ederek her birimizi uyarmak istiyorum ben. Ben hangi ışığı yansıtıyorum diye sormak istiyorum. Ben bendeki Mesih'in o ışığını mı yansıtmak istiyorum? Yoksa o Jackline'in ışığını mı yansıtmak istiyorum? Yok. Ben ben olmak istemiyorum. Çünkü bende yaşayan çok güçlü ve beni içeriden dışarı doğru temizleyecek olan da odur. Ben sözlerimi bir duayla sizlere bitirmek istiyorum. Rabbim, aynaya baktığımda kendi yüzümü görürüm. Ama ben senin gözünde kim olduğumu unuturum. Bana yansıyan suretim geçici ama senin yarattığın benlik ebedidir. Gözlerimdeki bulanıklığı sil, ruhumun aynasını temizle, beni Mesih'in ışığında parlat. Aynanın arkasındaki hakikat sensin Rabbim. Ben sen gerçeğin, yol ve yaşamın olduğunu biliyorum. Bu sözler için, bu zaman için Ya Rab sana teşekkür ediyorum. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'taki o muhteşem tamlığın önüne saygıyla eğiliyorum.